Merhaba arkadaşlar. Bugün program geliştirmenin temellerinden bahsedeceğiz bu dersimizde. Program geliştirmenin temelleri dediğimiz zaman bunun içerisinde tarihsel temeller var. Psikolojik temeller var. Toplumsal temeller var. Tabii psikolojik temellere bağlı bireysel temeller de var. Ekonomik temeller var. Konu alanı temeli var ve bunlar içerisinde sınavda en çok sorulan felsefi temeller var. Ben bu dersi felsefi temeller dışındaki temellere ayırmak istiyorum. Felsefi temeller çünkü hem konu olarak uzun hem de sınav sorusu çok fazla. O yüzden böyle ikiye bölüp felsefi temelleri bu diğer başlıklardan ayırmayı planlıyorum. Önce tarihsel temellerden başlayalım. Tarihsel temel, bizden önce dünyanın birçok yerinde programlar geliştirildi. Veya Türkiye'de programlar geliştirildi. Bize örneğin bir tarih programı, liseler için tarih programı geliştirmemiz yönünde bir görev verildi Talim Terbiye Kurulu tarafından diyelim ki. Biz diyelim bu programda bizden önce en son 5 yıl önce güncellenmişti olsun. Yaklaşık 4-5 yıl son dönemde. Daha önce 20-25 yılda güncellenen programlar artık 4 yıla 5 yıla düştü güncellenme süreleri. Branştan branşa değişiklik göstermekle beraber. Çünkü dünya hızlı değişiyor artık. Bilgi miktarı çok fazla artıyor. Ya da bilgiye olan yaklaşım artık değişiyor. Şimdi bize bu görev verildikten sonra biz bizden önce program hazırlayanlar neler yaptılar buna bakmak durumundayız. Tarihsel temel denince arkadaşlar sizin öncelikle bilmeniz gereken şey bizden önce program geliştirme alanında hangi çalışmalar yapıldı buna bir bakmamız demektir. Dünyada veya Türkiye'de. Şimdi dünyada bilmeniz gereken önemli bazı satır başlarını söyleyeyim. Mesela milattan önce 5. yüzyıl, 4. yüzyıl civarlarında Sokrat, Platon, Aristo döneminde yavaş yavaş eğitim programlarından bahsedebiliriz. Yani eğitim programı ifadesi daha da eskiye dayanıyor ama okul kurmuşlar bu insanlar. Adı akademi olan, lise olan okullar kurmuşlar. Ve daha çok zenginlerin erkek çocuklarına yönelikmiş o dönemde eğitim. Zamanla ilerlemişiz ve bugünkü seviyeye gelmişiz. Milattan önce 3. yüzyılda eğitim hayata hazırlık olarak düşünülmüş. Hala vardır bu fikir. Milattan önce 3. yüzyıl, unutmayın. Bunu birazdan felsefeler konusunda da ele alacağız. Sonra arkadaşlar 1918'de Bobbitt Eğitim Programı diye bir kitap yazıyor ve bugün anladığımız anlamda hani program geliştirme çalışmalarının neredeyse bütün yönlerine değinen bir kitap bu. Ama bizi daha çok ilgilendiren iki kişi ve iki eser var. Biri 1949'da Ralph Tyler Eğitim Programı ve Öğretimin Temel İlkeleri kitabını yazıyor. Tyler, ileride zaten bahsedeceğiz. Önemli birisi. Ve ondan 13 yıl sonra 1962'de Hilda Taba, o da Program Geliştirme, Kuram ve Uygulama kitabını yazıyor. Ve Hilda Taba, Tyler'ı biraz kopyalamakla eleştiriliyor, itham ediliyor. Ama Taba ve Tyler bizim çıkış noktamız sayılabilir arkadaşlar. Şimdilik isim olarak zihninize tutmaya çalışırsanız iyi olur. Bu dünyadaki sürecin özetiydi. Türkiye'de önemli bir ne derler ona? Satır başı, bir mihenk taşı, bir hareket noktası 1924 yılıdır arkadaşlar. Genç cumhuriyetimiz bir takım kararlar alıyor biliyorsunuz her alanda. Eğitim alanındaki en önemli adımlardan birisi 1924 yılında Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Eğitim anlayışımızın özünü laik ve bilimsel bir temele oturttuğumuz bir kanundur. Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Bu kanunla <clears throat> bu kanunun maddelerinde yer alan ya da maddelerinde yer almasa bile bu kanun sonrasında ortaya çıkan bazı gelişmeleri iyi bilmek gerekir, sınav sorusudur. Mesela bu kanunla ülkedeki tüm okullar, işte dini eğitim verenler de dahil buna, Diyanet'in elinde olan, cemaat ve tarikatların ellerinde olan medreseler vesaire de dahil, yabancıların, azınlıkların okulları da dahil, tüm okullar tek bir çatı altında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Kapatılanlar kapatıldı, diğerleri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. İlköğretim bu yasadan sonra var olan gelişmelerle zorunlu hale geldi. Oradaki anlayışımızla yani. İmam Hatip okulları ve ilahiyat fakülteleri açıldı. 1924 Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla arkadaşlar. Yine aynı yıl John Dewey Türkiye'ye geldi ve köy enstitülerinin zeminini hazırlayan bir takım ne diyelim temaslarda bulundu. 1924 yılında ziyaret ettiğinde John Dewey Türkiye'yi, köy enstitülerinin kurulmasını sağlayan fikri zemini oluşturdu. Ülkeyi dolaştı, belli yerlerde okulları dolaştı, fikirler verdi ve o fikirler üzerine biz, ki felsefeler kısmında detaylı göreceğiz, köy enstitülerini kurduk. Bu da bir sınav sorusudur. John Dewey'in Türkiye'yi ziyaretinin sonuçlarından birisidir diye köy enstitülerini soran bir sınav sorumuz var arkadaşlar.
Sonra arada çok önemli gelişmeler olmuyor maalesef. 1950'de Wofford ya da Wofford adında biri ülkemizi dolaşıp köy okullarında ziyaretlerde bulunarak bugünkü program geliştirme çalışmalarımızın çağdaş anlamda temelini oluşturan bir yapı kazandırıyor bize. Daha sistematik yapmaya başlıyoruz Wofford'un ziyaretinden sonra. Bunlar ülkemizdeki tarihsel temeller olarak bilmemiz gerekenler. En önemli iki şey Tevhid-i Tedrisat Kanunu ve John Dewey'in Türkiye'ye gelişidir burada. Bunlar tarihsel temellerimizi oluşturuyor. PSİKOLOJİK temel diye karşınıza soru gelirse arkadaşlar, burada gelişim öğrenme psikolojisi kalsın aklınızda. Yani çocuğun içinde bulunduğu yaş grubunu dikkate almak gelsin. Şimdi biz örneğin ortaokul 1. sınıf için program hazırlıyorsak, lise 1. sınıf programından farklı bir yaş grubunda olacağı için çocuğun, hani daha ergenliğin daha fiziksel tarafında 6. 5. sınıftaki ortaokul 1'deki öğrenci, onun özelliklerine göre hazırlıyoruz. İlkokul 2'ye geldiğimiz zaman bu sefer işte somut işlemler döneminde ona göre hazırlıyoruz. Çocuğun içinde bulunduğu gelişim dönemini dikkate alarak program hazırladığımız zaman buna psikolojik temel deniyor. Şimdi biz çocukları sadece yaş grupları itibariyle bilsek, yani karşımızdaki öğrenciler ortalama 10 yaşında bilgisi bizde olsa bu programı hazırlarız. Ayşe'yi, Fatma'yı, Ali'yi, Veli'yi birebir tanımamıza gerek olmaz bu tür programlarda. O yüzden psikolojik temeller öğrenci sisteme girmeden önce dikkate alınır ve geneldir. Bireysel fark içermez. Şu yaş grubu öğrenci ise şu özelliği taşıyordur. Programı buna göre hazırlayayım deriz. Bilimsel temel diye de adlandırılıyor. Sürecin başında dikkate alınır. Eğer biz öğrenci sayılarımız makul, ekonomimiz güçlü ise o zaman diyoruz ki öğrenci sisteme girsin, okula gelsin, öğretmen öğrenciyi tanısın, öğrenci özelliklerine göre süreç içerisinde programımızı oluşturalım diyoruz. İşte buna da bireysel temel deniyor. Tabi kalabalık ülkelerde olmuyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar zengin olun. Yani bunu Çin, Güney Kore, Amerika Birleşik Devletleri vesaire yapamaz. İşte İzlanda yapabilir, Norveç yapabilir. Hani nüfusu görece makul, ekonomisi güçlü bir ülke olmak durumunda. Burada öğretmene de görev düşer. Öğrencileri iyi tanı, öğrenci özelliklerine göre süreç içerisinde programı şekillendirelim. Eğer bize çocukların genel özelliklerini başta dikkate alıyor derse psikolojik temel, bireysel farkları süreç içinde dikkate alıyor derse bireysel temel diyeceğiz.
Başka bir temel toplumsal temeldir arkadaşlar. Toplumsal temeller o ülkedeki inançlar, kültür, yaşayış, o ülkenin tarihi, o ülkedeki iş imkanları, yasalar, anayasa, yazılı yazısız olarak o toplumu o toplum yapan özellikler. Din, sosyolojik yapı, belki iş imkanları gibi, yasalar gibi o topluma ait yazılı yazısız kurallardır. Her toplum kendi eğitim sistemini kendisi oluşturmak zorundadır diye daha önce de söylemiştim zaten. Toplumsal temel o ülkenin programı o ülkeye uygun mu demektir. Ekonomik temel arkadaşlar biraz ayağını yorganına göre uzat demektir. Yani dünyanın herhangi bir yerinde ekonomisi daha güçlü bir ülkenin yaptığını ekonomisi daha zayıf bir ülke birebir kopyalayıp uygulayamaz malum. Bir, burada ekonomik yapını dikkate al var. İki, hazırladığın programlar ekonomine katkı sağlasın da var. Yani iki boyutlu düşünün. Ekonomik yapıyı dikkate alarak hazırla, ekonomiyi geliştirecek şekilde hazırla gibi. Konu alanı temeli sorulursa arkadaşlar, konu alanı temeli örneğin tarihte mesela 2000 yılında bir programda Göbekli Tepe diye bir ifade yer almazdı. Değil mi? 2000 yılında o kazı henüz yapılmadığı için. Tam yılın tarihini hatırlamıyorum ama yapıldıktan sonra program hazırlıyorsanız konu alanındaki gelişmeleri dikkate almanız gerekir. Yani fizikte yeni bir bilgi, bulgu, formül var mı? Matematikte değişiklik var mı? Edebiyatta var mı yeni bir akım? Yeni yazılmış romanlar, şiirler, yeni ortaya çıkan sanatçılar gibi. Konu alanı temeli alandaki gelişmeleri programa yansıt demektir. Evet. Bu derste felsefi temeller dışındaki program geliştirme temellerini ele aldık. Arkadaşlar psikolojik temellerden, tarihsel temellerden sorular geldi. Burayı da dikkate alalım. Ama sınav sorularının büyük çoğunluğu felsefi temellerden geliyor ve neredeyse her sene geliyor. Yani bu temeller konusundan soru gelmemesi sürprizdir bizim için. Çok önemseyelim. Bir sonraki derste felsefi temelleri ele alalım. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, zilleri açmayı, eşimizle, dostumuzla bu bilgileri paylaşmayı ihmal etmeyelim. Desteğiniz benim için önemli biliyorsunuz. Bizim için hayır dua, kılanlara selam olsun.